Arkadaşlar, beyin yapımızı oluşturan her bir hücreye nöron deniyor. Ve bu nöronların içinde de onların çekirdek yapısı olan DNA'lar mevcut. DNA'lar birer kayıt merkezi, çip gibi beynimizdeki her bir hücrenin içinde bulunan DNA bir kayıt merkezi gibi ve hepsinin içinde bir sürü bilgi var sevgili arkadaşlar. Yani biz dünyaya gelirken bir sürü bilgi donanımıyla geliyoruz. Yani aslında biz ilahi nizamın ete kemiğe büründürdüğü birer her bir yapı birer bilgisayarız. Yani ağacından tutun hayvanına varana kadar her türlü şey ilahi nizamın kendi bilgisinin deneyimini yaşamak için kurguladığı her birimiz birer yapıyız. Şimdi bu DNA'ların içinde bizim kişilik yapımızı oluşturan her türlü bilgi mevcut sevgili arkadaşlar. İşte gözümüze vuran ışıkların renklerinin ayrımından tutun, işte aldığımız kokunun neyin kokusu olduğuna varana kadar, işte yediğimiz yemeğin tadının ayrımını yapabilmeye varana kadar her türlü bilgi bizde kayıtlı. Tabii ki biz de ne yapıyoruz? Bunları deneyimleyerek, deneyimleyerek bunları, o bilgileri açığa çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, gelebileceğimiz en üst seviye nedir aslında? Şöyle söyleyeyim. Biz kapalı bir kutunun içinde, yani bedenin içinde olduğumuz için aslında gökseldeki bilgilerimizi dört dörtlük tam açığa çıkaramıyoruz. Burada alfa boyutu olduğu için en düşük frekanstayız, titreşiyoruz. İşte bunu açığa çıkarabilmemiz için de çok iyi bir eğitim almamız gerekiyor. Yani beşeri insandan, yani beşeri insan nedir sevgili arkadaşlar? Yarı hayvan, yarı insan, öyle diyelim. Çünkü bizi hayvandan ayıran şey şudur. Biz hayvandan mantık yoktur, akıl ve şuur vardır. Bizde insanda fazladan mantık olarak vardır. Yani mantık nedir? İşte bu nedir? Sorgular insan, en azından merak duygusunu uyandırmıştır. O yüzden bizi üstün kılan şey mantıktır. Mantık da bizi bilgimizi arttırarak insanı kamile, yani üst boyutlara çıkarak Allah'ın halifesi olmayı sağlar sevgili arkadaşlar. Yani bizi beşeriyetten, yani hayvani dürtülerden kurtarır. İlahi nizamın birer elemanı olmayı sağlar. Tabii ki bunu da becerebilen yerselde insan çok azdır.
Şimdi bunu niye anlatıyorum? Çünkü din adamları bu nöronlar veya da DNA'lar, RNA'lar üzerine pek fazla bilgileri yok. Bunları anlatamıyorlar. Bunun yerine yanlış bilgiler veriliyor. Sanki Allah cezalandırıcı, ceza vericiymiş gibi böyle, affedersiniz, sanki bizimle alıp veremediği bir zoru varmış gibi yanlış bilgiler veriliyor sevgili arkadaşlar. Biz buraya zorla gelmiyoruz. Ya seçimlerimiz üzerine geliyoruz. Dünyada da yine yaptığımız seçimler üzerine kaderimizi belirliyoruz. Yaşantımızı belirliyoruz. Mesleğimizi belirliyoruz. Her şeyimizi kendimiz belirliyoruz. Seçmeden yaptığımız hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. O yüzden başımıza bir şey geldiğinde geriye dönüp bakacağız ki biz nerede ne hata yaptık, bunu niye yaşadık. Yaşadığımız iyi şey de bizim bir imtihanımızdır. Bizi denemek için verilir. Yaşadığımız kötü şey de bizim için bir sınavdır. Bakalım buna nasıl bir tepki veriyor diye bizi gözlemliyorlar neticede. Yani burası planet olarak ilahi nizamın laboratuvarı gibi düşünmeniz daha doğru olur diye düşünüyorum. Bunun dışında dediğim gibi ilahi nizam bize ceza verici değildir. Pir Sultan'ın da dediği gibi diyor ya, cehennem dediğin yerde ateş ile odun yoktur. Herkes ateş edini odununu kendi gönderir, götürür. Hacı Bektaş'ın da dediği gibi her ne arar sen kendinde ara diyor. Her şey sende gizli. Neticede şöyle söyleyeyim, biz görünmeyen bir gümüş kablo denen bir kabloyla yukarı bağlıyız. Biz beş duyu organımızın ötesine geçemediğimiz için bazı şeylerin farkında değiliz. O yüzden Kur'an olsun, Tevrat olsun, İncil olsun, Zebur olsun, ilahi bilgiler üfürük bilgilere değildir. Sevgili arkadaşlar, Kur'an'ın ilk emri de okudur. En büyük ibadet okuyup ilahi nizama layık bir varlık olabilmek. Bu dünyadaki imtihanımızı verip yukarıya çıkışı, beta'ya, beta'dan omega'ya çıkışı yakalayabilmektir sevgili arkadaşlar. O yüzden herkes kendi mehdisidir. Kimse kurtarıcı beklemesin. Atatürk'ün de dediği gibi zor duruma düştüğünüzde diyor ne yapıyor? Kurtarıcı beklemeyin. Kendi kurtarıcınız kendiniz olun demiş Atatürk. Çok önemli bilgilerdir. İsra 13. Ayette diyor biz kulun kaderini kendi amel ve hareketlerine, duygu ve düşüncelerine bıraktık diyor. Yani ne yaparsa kişi kendisi yapar.
Dediğim gibi nöronlarımızın içindeki her bir hücrenin içinde bulunan DNA bizim çekirdek yapımızı oluşturur, kişilik bilincimizi oluşturur. Her bütün kayıtlar orada mevcuttur. Üç kere hata yaparız. Bu üç seferinde bu kayıtlar önce RNA'lara kayıt olur. Sonra üçüncüden sonra kaybolmamak üzere DNA'lara kayıt olur. Kur'an'da da söylendiği gibi ahirette kendi şahidimiz kendimiziz. Başka şahit aramamıza gerek yok. Çünkü bizim bu DNA'lar var, aracılığıyla, yani daha doğrusu nöronlar aracılığıyla bu enerjetik yapımız, yani eterik yapımıza bütün kayıtlar aynı zamanda kayıt olur. Yok olmaz. Bizim biyolojik yapımız topraktan çürüyüp yok olsa da bizim eterik yapımızın yok olma imkanı olmadığı için hani Kur'an'da diyor ya, her varlık mutlaka Allah'a döndürülecektir diyor ya, hepimizin neticede dönüp dolaşacağı yer belli zaten sevgili arkadaşlar, ama önemli olan bu dünyada hayatı bilinçli yaşamak sevgili arkadaşlar. Ahlaklı, adaletli, doğru yaşamak. Tekrar söylemek istiyorum şunu, namaz yani ibadet, oruç gibi şeyler şu anki teknolojiyle antivirüs programıdır. Beşeri insanın antivirüs programıdır. Beşeri insanda bulunan kötü alışkanlıkları yok etmek için verilmiştir. Yani kinden, nefretten, hasetten, dedikodudan, kul hakkı yemekten, adaletsizlik gibi yanlış davranışlardan kurtulmamız için bize verilen antivirüs programıdır. Bu antivirüs programlarını çok iyi kullananlar hakiki insan olur, kurtuluşa erer. Yaradan'ın kalbime nasip etmiş olduğu aşk ile sevgiyle hepinize selamlıyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşk ile kalın.